Hocam merhabalar. Y B S üçüncü sınıf öğrenciniz Merve Sönmez ben. Ee, bugün veri madenciliği ve iş zekası dersimizin sunum ödevini yapıyorum. Sunumuma başlayayım. Ee, konu olarak deepfake seçtim. Ee, öncelikle deepfake'in biraz ne olduğundan bahsedelim. Ee, deepfake, yapay zeka teknikleri kullanılarak oluşturulmuş, e, var olmayan veya manipüle edilmiş görsel ve işitsel içeriklerdir. E, temel çalışma prensibi kaynak bir kişinin görüntü ve e, ses özelliklerinin hedef bir kişiye aktarılmasıdır aslında. E, kullanılan temel yapay zeka teknikleri ise derin öğrenme, üretken çekişmeli ağlar, otomatik kodlayıcılar olabilir. Peki deepfake adı nereden geliyor? Deep learning yani derin öğrenme ve e, fake yani sahte kelimelerinin birleşiminden oluşmaktadır. Ee, sonrasında deepfake'in biraz tarihçesinden bahsedelim. Deepfake kavramı ilk olarak iki bin on yedide e, aslında yani ilk olarak tam o an ya tabii ki ilk iki bin on yedide tam olarak çıkmadı ama ilk kez dikkatimizi yani ekranlara aslında o zaman yansıdı diyebiliriz. E, iki bin on yedide Reddit'te deepfake videoları ilk kez dikkat çekiyor. Ardından iki bin on sekizde Jordan Peele, e, Obama deepfake örneği farkındalık yarattı. Bu konudan da zaten birazdan bahsedeceğim. iki bin on dokuz sonrasında ise uygulamalar halka açıldı. E, biraz daha bizim işte kullanabileceğimiz hale geliyor. Ardından iki bin yirmi ve sonrasında sadece video değil, ses ve gerçek zamanlı e, yüz değiştirme e, sistemleri de ortaya çıkıyor. E, peki deepfake nasıl çalışır? E, biraz bundan bahsedelim. Öncelikle e, veri toplama ve eğitim aşaması var. Burada kaynak ve hedef kişilere ait geniş veri setlerinin toplanması. Yani burada görüntü ve video aslında topluyoruz. Veri dediğimiz bundan bahsediyoruz. E, bu verilerin ön işlenmesi, tespiti, hizalama ve boyutlandırma yapıyoruz bu veriler üzerinde. Örneğin mesela yüz tespiti olabilir, yüzü boyutlandırma vesaire vesaire. Ardından derin öğrenme modellerinin bu verilerle eğitilmesi demişiz. Sonrasında bizim bir üreticimiz var. Üretici sahte içerik üretmeye çalışıyor. Ayırt edicimiz var. Ayırt edici de e, gerçek ve sahte içeriği ayırt etmeye çalışıyor. Sonrasında bu iki ağın birbiriyle rekabeti sonucu daha gerçekçi sahte içerikler ortaya çıkarıyoruz. Bu şekilde ilerliyor. E, sonrasında Ee, bir saniye şöyle diyebiliriz. Ee, yüz değiştirme süreci var mesela burada. Yüz değiştirme süreci de şu şekilde işliyor. Biraz da şundan bahsedeyim. Ee, kaynak kişinin yüz özelliklerinin çıkarılması. Yani işte mesela şekli, ifadesi, mimikleri vesaire. Bu özelliklerin hedef kişisinin e, video ve görüntüsüne uygulanması. Yani başka bir kişiye aktarımı aslında. Sonrasında da modelin yüzün açısını, ışıklandırmayı, işte diğer e, etkenleri vesaire dikkate alarak gerçekçi bir entegrasyon sağlıyoruz. Bu şekilde deepfake'i kullanıyoruz aslında temel ve e, basit bir şekilde. E, işte burada mesela atıyorum ses taklidi yapabiliriz. E, tüm vücudu mesela değiştirebiliriz. Sadece dudak senkronizasyonu, yani sadece o kişi konuşuyormuş gibi bir şeyden de bahsedebiliriz. Çok farklı örnekleri var. E, bazı yaşanan sorunlardan bahsedelim. E, sahte videolar ve itibar zedeleme demişiz. E, burada e, ünlülerin veya siyasilerin ağzından söylenmemiş sözlerin uydurulması. Barack Obama'nın ağzından sahte bir konuşma yapıldı. Hemen bu olayı da size çok kısa özetleyeyim. E, iki bin on sekiz yılında ünlü oyuncu ve yönetmen Jordan Peele e, yapay zekanın kötüye kullanımına dikkat çekmek amacıyla e, Barack Obama'nın ağzından deepfake bir video hazırlıyor. Videonun içeriği şu şekilde. E, videoda Obama gibi görünen biri, e, aslında yapay zeka ile oluşturulmuş bir yüz bu. Kameraya bakarak konuşuyor. Başta normal ciddi bir konuşma yapıyor gibi gözüküyor. Fakat kısa sürede Obama'nın asla söylemeyeceği sözler söylediği görülüyor. Ardından Jordan Peele görüntüye giriyor ve aslında videonun kendisini seslendirdiğini ve deepfake teknolojisiyle Obama'nın yüzüne aktarıldığını açıklıyor. Buradaki amaç e, insanları deepfake'in ne kadar inandırıcı olabileceğini göstermek aslında. Şu mesajı vermek istiyor bizlere de: her gördüğünüz video gerçek olmayabilir. Her gördüğünüz şeye inanmayın. Bunu söylemeye çalışıyor. E, ardından e, ikinci olarak dolandırıcılık ve kimlik sahtekarlığından biraz bahsedelim. C E O'ların sesleri taklit edilerek çalışanlara para havalesi yaptırıldı. iki bin on dokuzda bir İngiliz enerji firması C E O'sunun sesinin deepfake ile taklit edilmesi sonucunda iki yüz kırk üç bin euro dolandırıldı. Hemen bu olaydan da biraz kısa bahsedeyim. Bu olay da iki bin on dokuz yılında olmuştu. Ee, biraz daha güncel olayları almaya çalıştım. Ee, İngiltere merkezli bir enerji firması dolandırıldı. Peki bu olay nasıl gerçekleşti? Ee, firmanın Almanya'daki bir yöneticisine C E O gibi konuşan biri tarafından telefon edildi. Sesi ve aksanı tamamen C E O'ya benzeyen bu kişi acil bir ödeme yapılmasını istedi. Yöneticiden iki yüz kırk üç bin euroyu Macaristan'daki bir tedarikçiye göndermesini istedi. Ee, burada dolandırıcılığı ikna edici kılan bazı detaylar var. Örneğin ses yalnızca C E O'ya benziyor değil, e, aynı zamanda aksanı, işte konuşma ritmi, tonlaması, vurguları vesaire hepsi tamamen C E O'ya benziyordu. Daha önceki konuşmalardan alınan ses örnekleriyle eğitim verilmiş bir yapay zeka modeli burada kullanılmış. E, sonrasında ise para başka bir hesaba aktarıldıktan sonra iz tamamen kayboluyor. Şirket durumu fark ettiğinde tamamen iş işten geçmiş oluyor.
E, gibi bir durum burada da söz konusu. Sahte bilgi ve seçim manipülasyonu diyebiliriz. Özellikle seçim dönemlerinde dezenformasyon riski taşıyor. E, sosyal medyada hızla yapılıp kamuoyunu etkileyebiliyor. Evet, kesinlikle öyle. Yani mesela bir siyasinin hiç söylemediği bir şeyi o söylemiş gibi sadece onu kötülemek için e, e, kullanabiliriz mesela deepfake yaparak. Ya da mesela hiç e, söylediği herhangi bir şeyi de o söylememiş, hani onu değiştirerek yayınlayabiliriz gibi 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 durumlar. E, sonrasında yararlı kullanım amaçlarından da, pardon alanlarından da e, biraz bahsedelim. Sadece kötü <laughs> şeyler üzerine konuşmayalım. E, burada mesela sinema ve prodüksiyonları, eğitim ve müzeler demişiz. Ardından dil çevirisi ve erişilebilirlikten bahsetmişiz. E, burada mesela nelerde kullanılabilir eğitimde? E, tarihi figürlerin canlandırılması olabilir. Atatürk ve Einstein örneğini burada vermişiz. Etkileşim tarih dersleri ve sanal rehberlik sistemleri burada kullanılabilir. Ee, sonrasında sinema ve T V'de ölen oyuncuların dijital olarak canlandırılması demişiz. Kesinlikle mesela yerine e, ölen birinin yerine farklı birinin oynaması yerine deepfake kullanarak e, daha da hani gerçekçi kılabiliriz bunu. Dublaj yapılmadan farklı dillere ağız uyumu ile film çevirisi yapabiliriz. Bu da yine daha kolaylaştırır işimizi. Ardından dil çevirisiyle erişilebilirlik, gerçek zamanlı multi dil çeviri ve işitme engellileri için özel yapay videolar oluşturabilir demişiz. Ardından başka neler yapabiliriz? Biraz onlardan bahsedelim. Arşivde ve restorasyon yapabiliriz. Örneğin eski video ve ses kayıtlarını iyileştirebiliriz. Evet, eskiden kaydedilmiş e, ve şu an mesela atıyorum yaşamda olmayan birinin e, eski, çok eski bir ses kaydını e, restore edip tekrardan sunabiliriz mesela. Eğlence ve sanat alanında da özel efektler, işte film yapımı olabilir, video oyun geliştirme, sanatsal projelerle daha çok yararlı kullanım olarak sağlarız. E, ardından peki gelecekte deepfake teknolojisi neler yapabilir? Pozitif ve negatif olarak e, almışım burada. Pozitif senaryolardan işte biraz bahsedelim. Öğrenciler tarihteki bilim insanlarıyla canlı sohbet edebilirler. E, öğretmenlerin konuşmalarından yapay asistanlar üretilebilir. Sonrasında mesela travma yaşayan bireyler için geçmişten sevdikleri vedalaşma terapisi yapılabilir. E, ya da mesela e, terapi gibi değil de atıyorum daha önce vedalaşmak istediğimiz herhangi biriyle e, deepfake teknolojisiyle vedalaşabiliriz kendi içimizde. Ya da Alzheimer hastalarına tanıdık yüzlerle terapi sunulabilir. Bu da çok mesela mantıklı aslında. Hasta için de iyi olacağını düşünüyorum ben. Negatif senaryoları ise mesela gerçek ve yalanın ayırt edilememesi. Örneğin az önce verdiğim işte ses kayıtlarında, pardon, ses kayıtları ve e, arayıp mesela şeyin E, para istemesi gibi, mesela tedarikçinin para istemesi gibi dolandırılması mesela söz konusuydu. E, bu olayı mesela ayırt edilememesinden kaynaklı negatif bir senaryo. Sonrasında gerçek videolar bile deepfake dener, denerek inkar edilebilir hale gelir. Evet, mesela şey demiştim, e, siyasi bir mesela söylediği bir şeyi e, söylemedi gibi gösterebiliriz. E, suç ve tehdit amaçlı kullanabiliriz. Örneğin kimlik hırsızlığı veya itibar suikastları da kolaylaşabilir. Kesinlikle hepsinin çok doğru olduğunu düşünüyorum. Sonrasında siber zorbalık ve taciz durumu da olabilir örneğin. E, kişilerin küçük düşürülmesi veya tehdit edilmesi durumu olabilir. E, ulusal güvenlik tehditleri, işte mesela devlet liderlerinin e, sahte açıklamalarıyla uluslararası ilişkilerin bozulması tarzında herhangi bir şey de yapılabilir. E, onun haricinde başka nelerden bahsedebiliriz? Slide'da olan veya olmayan biraz e, düşünelim. Güven sorunu ve gerçeklik algısı da kaybolabilir aslında. Gerçek ve sahte arasındaki e, çizgi burada bulanıklaşıyor. İşte medya ve bilgi kaynaklarına olan güven sarsılıyor aslında burada. Yani bizim teknolojide evet çok güzel, her şey çok güzel ilerliyor, kolaylaşıyor derken e, burada aslında bize ne kadar negatif etkilediğini de görebiliyoruz e, gibi. Sonuç olarak etik kurallar, yasal düzenlemeler ve dijital okuryazarlık ile e, sorumlu kullanımı desteklenmelidir. Teknolojiyi güvenlik, eğitim ve iletişimde yaratıcı şekillerde kullanmak bizim elimizde. E, hocam benim sunumum bu şekilde. Deepfake'ten işte bahsettiğimi düşünüyorum. Güzel örnekler verdim. E, umarım güzel değerlendirirsiniz. Hoşçakalın.